Akşam saatlerinde Düzce'nin yüksek kesimlerinde başlayan kar D-655 Karayolu Kabalak rampası mevkiinde etkili oldu. Akçakoca ilçesinden Düzce istikametine gitmekte olan 4 otomobil sürücülerinin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu çarpıştı. Kazada otomobillerde bulunan Yağmur K, Nurbeniz K ve Şeref Bey yaralandı. Yaralılara ilk müdahale olay yerine gelen acil sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Yaralılar Yağmur ve Nurbeniska ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılırken Şeref Bey ise hastaneye gitmek istemedi. Polis ve jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Karayolları ekipleri ise kar yağışının ulaşımı etkilememesi için kar küreme çalışması başlattı. <laughs> ごありがとうござい本当に。 masak <sweil> okay. masak